Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugün hadis inkarcılarına baktığımızda, ateistlere baktığımızda sıkça getirdikleri bir konu var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin evlatlık edindiği Zeyd bin Harise'nin eşi Zeynep ile evliliği. Bu olayı çarpıtıyorlar. Bakın işte peygamber evlatlık edindiğinin eşiyle evlenmiş. Demek ki aklı fikri hep şehvetteymiş. Evlatlık edindiği Zeyd bin Harise'nin eşine aşık olmuş gibi gibi türlü türlü iftiralar atıyorlar. Ama biz bugün onlara o kadar güzel cevap vereceğiz ki bu iftiraların sonucunda Allah'ın izniyle her Müslüman artık ateistlerin bu sorusuna cevap verebilecekler. Öncelikle şunu bilmek gerekiyor. O dönemde evlatlık öz evlat gibi kabul ediliyordu. İnsanlar evlatlığın eşini haram olarak görüyorlardı. Yani geliniyle evlenmek gibi görüyorlardı. Yani toplumda çok yanlış bir anlayış vardı. Allahu Teala ise bu anlayışı kırmak için Allah Resulü Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ı bizzat bu işte örnek kıldı. Peki nasıl? Videoyu sonuna kadar izleyin. Konunun detaylarına gireceğiz ve bu şekilde bütün taşlar yerine oturacak Allah'ın izniyle. Kur'an-ı Kerim bu konuyu Ahzab suresinde açık açık anlatıyor. Muhammed içinizden hiçbir erkeğin babası değildir. O Allah'ın Resulüdür ve peygamberlerin sonuncusudur. Ahzab kırk. Yani peygamberin yaptığı şey bir keyif veya nefsani bir şey değildi. Tam aksine toplumdaki bu yanlış anlayışı kaldırmak için bizzat Allah'ın emriydi. Bugün bu videoda bu konuyu tarih, ilim, mantık ve ayetlerle açıklayacağız inşallah. Ve videonun sonunda göreceğiz ki Peygamber Efendimizin yaptığı bu evlilik bir heves değil, bir devrimdi. Ve bu evlilikle İslam toplumda kökleşmiş bir yanlış anlayışı tamamen ortadan kaldırmıştır. Şimdi hazırsanız başlayalım. Şimdi konuyu en baştan anlatalım ki yanlış anlaşılmaya mahal kalmasın. Birinci konu, Zeyd bin Harise'nin konumu. Zeyd bin Harise Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çok sevdiği bir sahabeydi. Köle olarak Mekke'ye gelmişti. Efendimiz onu azat etti ve evlatlık edindi. O günden sonra insanlar artık Zeyd bin Harise'ye Zeyd bin Muhammed demeye başladılar. Yani toplum onu sanki Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin öz evladıymış gibi görüyordu. Ama Allah Azze ve Celle bu yanlış anlayışı kaldırmak istedi. Çünkü evlatlık öz evlat gibi değildir. Neseplerin karışmaması için insanlar evlatlığı öz evlat gibi görmesin diye Kur'an-ı Kerim açık açık bir hüküm indirdi. Ve Ahzab suresi beşinci ayette şöyle buyurdu. Onları babalarına nispet ederek çağırın. Bu Allah katında daha doğrudur. Yani evlatlık hukuken evlattır ama öz evlat gibi değildir. Meseleyi buraya kadar anladıysak şimdi ikinci kısma geçiyoruz. İkinci konumuz ise Zeyd'in Zeynep'i yani eşini boşaması. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Zeyd'i halasının kızı Zeyneb binti Cahş ile evlendirmek istedi. Zeynep asil ve güzelliğiyle meşhur olan bir kadındı. Ama maalesef evlilikleri pek huzurlu bir şekilde devam etmedi.
Çünkü Zeynep karakter olarak Zeyd'den çok farklıydı. İşte bu yüzden evlilikleri yürümüyordu. Zeyd defalarca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelip ya Resulullah bu evlilik yürümüyor, boşanmak istiyorum diye defalarca Efendimiz'e söyledi. Ama Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam her defasında sabretmesini ve eşini boşamamasını istedi. Peki Kur'an'da bunun delili var mı? Var var, rahat olun. Yine Ahzab suresi otuz yedide Allahu Teala şöyle diyor. Hani Allah'ın nimet verdiği, senin de nimet verdiğin kişiye eşini yanında tut, Allah'tan kork diyordun diye bir ayet var. Ve bu ayet Zeyd bin Harise'den bahsediyor. Bakın bu ayetle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Zeyd'in eşini boşamaması için verdiği öğüdün kanıtı. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam boşanmayı teşvik etmedi, aksine vazgeçirmeye çalıştı. Bu da az önce okuduğumuz ayetle, delille sabit. Ama en sonunda evlilik yürümeyince Zeyd Zeynep'i boşadı. Buraya kadar tamam mıyız? Peygamber Efendimiz Zeynep'e yan gözle bakmamış. Zeyd ile Zeynep'in arasındaki anlaşmazsızlıklar onları boşanmaya kadar götürdü. Eğer buraya kadar tamamsak şimdi üçüncü konuya geçelim. Allah'ın emri ve nüzul sebebi. Zeyd Zeynep'i terk ettikten sonra Allah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Zeynep ile evlenmesini istedi. Peki niçin? Çünkü toplumda çok yanlış bir inanç vardı. Evlatlığın boşadığı kadınla evlenmek haramdır deniliyordu. Allah ise bu yanlış anlayışı bizzat Resulü üzerinden kaldırdı. Kur'an-ı Kerim bu konuda şöyle söylüyor. Hani Allah'ın açıkladığı şeyi sen içinde gizliyordun. İnsanlardan çekiniyordun. Oysa Allah kendisinden çekinmene daha layıktır. Zeyd onunla ilişiğini kesince biz onu seninle evlendirdik ki evlatlıkların eşleriyle evlenmekte müminler üzerinde bir güç kalmasın. Ahzab suresi otuz yedinci ayet. Ayet o kadar açık ki, o kadar böyle tokat gibi cevap veriyor ki bu hadis inkarcıları ve ateistler bu ayete bakarak hala nasıl konuşuyorlar gerçekten şaşırmamak mümkün değil. Yani bu mesele tamamen bir vahiy meselesiydi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zaten bunu insanlara açıklamaya bile utanmış, söyleyememiş. Ama Allah peygamberin utandığını görünce ayet indirmiş, ayet. İnsanlardan çekinmiş de söyleyememiş. Eğer derdi kadın olsaydı Zeyd'in Zeynep'i boşaması için elinden gelen her şeyi yapardı ve Zeynep de evlenirdi. Yani Peygamber Efendimiz kendi isteğiyle değil, bizzat Allah'ın isteğiyle evlendi. Şimdi dördüncü konuya geldik. Gayri mevzu olan vahiy. Az önce okuduğumuz ayete bir dikkat edin. Ne diyordu ayette? Sen içinde saklıyordun. Bu ayet aslında Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gayri mevdu olan vahyin geldiğini ve bu durumun daha öncesinden Efendimiz'e iletildiğini haber veriyor. Aslında bu da yine gayri mevzu olan vahiylerin gerçekliğini yine ortaya koyuyor. Yani hadis inkarcılarına bir nevi tokat gibi bir cevap. Sen içinde saklıyordun. Yani biz sana onu söyledik, sen onu insanlara açıklayamadın. E Allah Kur'an-ı Kerim'de bu ayet dışında başka bildirdiği bir ayet yok. Peki Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme nasıl bildirecek? Hani sadece vahiy geliyor ya, Kur'an dışında hiçbir şekilde bir vahiy gelmiyor ya. Hani hadis inkarcıları sürekli bunu savunuyor ya. Bu ayeti nasıl açıklayacaksınız? Neyse konumuza devam edelim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam içinde saklamış ve bunu insanlara açıklayamamış. Toplum ne söyler kaygısına kapılmış. Ama Allah vahiy ile dedi ki insanlardan değil benden çekin. Yani her türlü bu ayet Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi iradesiyle tercih ettiği bir evlilik değil, bizzat Allah'ın tercih ettiği bir evlilik idi. Beşinci konuya gelince, bunun hikmeti nedir? Evlatlığın öz evlat gibi olmadığı ayetle netleşti. Nesep karışıklığının önüne geçildi. Evlatlığın boşadığı kadınla evlenmenin caiz olduğu netleşti. Ve İslam hukukundan çok büyük bir yanlış anlayış kaldırıldı. Ve dikkat edin, eğer zaten Peygamber Efendimizin istediği bir evlilik olsaydı Zeynep zaten halasının kızıydı. İstese zaten halasının kızını Zeyd'e tavsiye etmezdi. Yani tavsiye etmeden önce de evlenebilirdi. O günün hangi kadınları peygamberle evlenmek istemezdi ki? Çünkü yeryüzüne gelmiş geçmiş en yakışıklı ve en güzel insan. Yani hülasa bu evlilik tamamen Allah'ın emriyle gerçekleşti. Bugün bile Müslüman toplumlarda evlatlığın öz evlat gibi soyunu değiştirmediğini biliyorsak işte biz de bunu bu evlilik sayesinde biliyoruz. Peygamber Efendimizin çok eşlerinin olması da her şeyin bir hikmeti vardı. Şimdi bu konuyu açık açık konuşalım. Bugün ateistler, İslam düşmanları Peygamber Efendimizin çok eşlerini sürekli dillerine getiriyorlar. Sürekli bundan bahsediyorlar. İşte neden çok eşi vardı, neden Zeynep ile evlendi, neden Hazreti Ayşe ile evlendi gibi gibi sürekli bu konuları suistimal ediyorlar. Suistimal etmekle kalmayıp iftira atıyorlar. Ama hiçbiri bu evliliklerin arasındaki hikmeti maalesef anlamıyor. Bakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem daha yirmi beş yaşındayken kırk yaşındaki kadınla evlendi. Hazreti Hatice ile evlendi. Tam şehvetin zirvesinde yirmi beş yıl boyunca Hazreti Hatice ile tek eşli olarak kaldı. Eğer bir heves olsaydı daha gençken bir sürü evlilik yapardı. Ama yapmadı. Bu bile onun ne kadar iffetli ve şerefli bir peygamber olduğunu bizlere kanıtlıyor. Hazreti Ayşe validemizle evliliği üzerinden çok fazla iftira atıyorlar. Çok çirkin şeyler konuşuyorlar. Ama şunu bilmiyorlar. O dönemdeki kadınlar ergenliğe girdikten sonra yaşları sayılmaya başlardı. Mesela dokuz yaşında Hazreti Ayşe evlendiğini düşünürsek eğer on ya da on iki yaşlarında ergenliğe girdiyse yaklaşık on dokuz yirmi yaşlarındadır. Yani Arapların böyle bir geleneği vardı ki kendi baba annelerinize, ninelerinize baktığınızda bile çoğusunun on dört, on beş, on altı, on yedi yaşlarında evlendiğine kendiniz şahit olacaksınız. Bu şekilde iftira atmanıza gerek yok. O dönemde şartlar farklıydı. Hazreti Ayşe sağlıklıydı ve mutlu bir evlilik yaşadı. Çok eşliliğe gelince Peygamberimizin evliliklerinin çoğu ya dul kadınlarladır ya da kabileler arası bağ kurmak içindir. Bu evlilikler sayesinde İslam kabilelere dağıldı. Yetim kadınlar sahipsiz kalmadı. Eğer heves için olmuş olsaydı en güzel cariyeler zaten Mekke'deydi, Medine'deydi. Oysa o evlilikler tamamen bir sorumluluktu. Zeynep ile evliliği de aynı şekilde. Bu tamamen Allah'ın emriydi ve tamamen bir yanlışı ortadan kaldırmak içindi. Şimdi soruyorum size. Bir insan şehvet için evlenecek olsa yirmi beş yıl boyunca tek eşli olarak kalır mı? Bir insan heves için evlense yetim ve dul kadınlarla mı evlenir? Yoksa bir insan nefsi için mi yoksa ümmeti için mi bu adımları atar? Kur'an zaten bunu açıkça söylüyor.
Sen elbette yüce bir ahlak üzeresin. Kalem suresi dördüncü ayet. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakına dil uzatan aslında kendi ahlaksızlığını söyler. Çünkü onun hayatı sizin hayatınız kadar basit değildi. Onun şerefi ve iffeti sizin hayal edemeyeceğiniz bir derecedeydi. Sizler ahlaksız ve iffetsiz olduğunuz için maalesef ki bunu düşünemiyorsunuz. Ben bunu özellikle Peygamber Efendimizin evliliklerini çarpıtıp iftira atan namertlere söylüyorum. Ve Peygamberimize bu konu hakkında iftira atanlara şu şekilde tokat gibi cevap vermek istiyorum. Bu evlilikler bir şehvetin değil, bir risaletin mesajıdır. Bu bir insanın nefsi için değil, bir ümmetin geleceği içindir. Ve şunu unutmayalım. Tarihe baktığımızda, siyere ve Kur'an'a baktığımızda Peygamber Efendimizin attığı her adım vahiy ile atılmıştır. Ve her bir evliliği hikmetle yapılmıştır. İşte o yüzden kim ne derse desin, biz biliyoruz ki onun sözü heva ve hevesten değildir. O kendisine vahyedilenden başka bir söz söylemez. Necm suresi üç ve dördüncü ayetler. Umarım yeterince bir cevap vermişizdir. Kendinize çok iyi bakın. Eğer böyle videoların devamını istiyorsanız kanala abone olmayı ve like tuşuna basmayı, düşüncelerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. İstediğiniz videolar varsa her türlü fikre açığım. Ona göre yorumlarda yazabilirsiniz. Rabbime emanet olun. Rabbim sizi Peygamber Efendimizin komşusu kılsın inşallah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.